Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mastercraft ikinci bölüm çekiyoruz. Siz yokken ben bayağı şeyler yaptım. Maden yaptım, odun kastım. Böyle yukarıda camdan bir ev yaptım arkadaşlar. Yani tek yatağa game attım. Hiç koyun falan bulamadım yani. Arkadaşlar siz yokken ben olta da yaptım falan. Fiş diyor. Burada balık tutulmaz. Sonra gittim odun kastım bir sürü. Yani sabah attığım videodan bu yana kadar şey kasıyorum. İsterseniz gidip biraz balık tutalım. Dur, her şeyim tam benim. Bir de demir zırh, zırh çektim kendime şurada. Şöyle. Bayağı bir demir buldum. Koal da buldum. Nerede? Kömür ya. Ali ben. Gerek yok. Burada mıydı? Yok herhalde benim envanterde. De değil. Benim koal nerede? Aa, benim gitmiş. Arkadaşlar hemen koallarımı almaya gidiyorum. Bir yerde bırakmıştım. Tam bu yatağın üstüne başlatacağım video. Hemen. Arkadaşlar videoya devam ediyorum. Hemen kömürümü aldım, koydum chest'ime. Tam altmış dört kömür vardı. Zaten. Öyle oranlı topladım. O kadar hesap ettim kömürleri. Ben, yani şimdi hani et var. Eti pişirelim isterseniz. Eti koyalım. Hepsini koyalım şöyle. Koyalım buradan kömürümüzü. İki tane yeter herhalde. Hadi. Arkadaşlar kömür koymuyor. Evet. Evet koydu arkadaşlar. Bunlar pişene kadar biz balık tutalım. Zaten hemen pişer. Ama biz balık tutmaya gidiyoruz. Koalarımız da olduğuna göre. Dur dur dur. Uhu. Arkadaşlar şimdi balık tutalım. Balık yeriz. Size sıkıcı gelebilir. Ama hiç de sıkıcı değil balık tutmak. Hani bekleyeceğiz. Ya da yok da uzatabilirim. Yok o kadar gidiyormuş. Şimdi batmasını bekleyeceğiz. Hadi domuz bak sus. Oynatmayalım bir ne olacak. Hadi bakalım arkadaşlar. Batmıyor. Ne oldu?
Bir şey oldu ya. Bekleyelim. Şşş. Hadi. Allah Allah. Aha fish. Aha tuttum bir tane. Bak şurada. Raw fish'miş. Yok ya, bizim bot yapmamız gerek. Hemen bot yapalım. Hemen. Bot da tutarız. Bot nasıl yapılıyordu? Stick gerek değil mi? Stick, hadi bakalım. Bot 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 nerede? Bot nerede ya? Tamam. Yaptık biz zaten çubuk. Beş çubuğumuz. He. Ovak budunumuz yok. Yap. Nerede? Burada yapmamız gerek ama. Bot bot neredesin? Şurada bir yerde bot yapmak. He, kürek gerekiyormuş. Kürek yapacağız o zaman. X bir. Bir tane yapalım. Şöyle koyalım. Şunu kıralım. Denizleri açalım ya. Bu art diyelim. Hı. Böyle. Heh. Güzel balık gelir burada. Hemen balık tutalım. Arkadaşlar biraz sonra videonun sonuna ereceğiz. Balık tutmakla ilgili oldu ya. Neyse balık tutmayalım bari. Video kısa. Böyle gezelim. Şöyle denizi gezelim ya. Etraf. Aha zombi yanıyor orada bir tane. Yoksa başka bir yaratık mı? Bak arkadaşlar şurada. Yok, yanıyor zombi. Köylü zombi bu arkadaşlar. Yakında yoksa Yakında yoksa köy mü var ya?
Doğdukları ülkede çalışmıyorlar.
Aa, bizim ev orada.
yüzde on altısı yabancılar daha düşük ücretle çalışıyorlar.
Eve gidelim bir. Hemen köye bakıp ya da ya aç oldu ama adam.
Alırken işçiye gelenleri
Neyse köye bakalım.
onları tedavi ederken görünce herhalde Belçika'ya bir bakalım.
Varsa çok mutlu olurum.
Dünyanın pek çok yerinde izolasyon tedbirleri uygulanıyor ama sokağa çıkmak isteyenler var, protestolar da var.
Libot. Libot.
Bakalım Brüksel'de hastane ve doktor görevlileri, hemşireler
İnşallah vardır köy şurada.
protesto ediyorlar.
Falan.
Robbie Wilmots'a sırtlarını dönerek protesto ediyorlar.
Arkadaşlar kaybolacağız. Tamam şurada ya.
Göreceksiniz bu sessiz protestodan çok rahatsız. Sağlık çalışanları yeterli askeri
Arkadaşlar öldürmeyelim, yatağımız var.
insanlar dolaşıyor diye çok sinirliler.
Adam gibi durun.
Başbakan'a gösteriyorlar. Bakın iniyor.
Yoklar ya. Köy falan yok. Çok ileri açılmak istemiyorum. Orman var yani. Ha, domuz keselim ya, domuz. Gel domuzcuk.
New York'a bir bakalım. Amerika'da koronavirüsten etkilenen en çok etkilenen
Nerede? Neredesin? Guink sesini duydum. Aa, tavuk tavuk çok severim. Izgara.
New York'un tam göbeğindeki park.
Arkadaşlar şimdi eve gidince video keserim. Yemeğimizi yeriz. Aa, bot nerede? Ha, Piggy. Piggy senin niye elmas kaskın var ya? Piggy'ye bak sen. Şurada bot ha. Korktum vallahi ya. Bu arada tabi. Arkadaşlar bak gene unuttum ya. Abone, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sakın ama sakın unutmayın. Özellikle like atın, abone olun. Bildirimleri açın hem de. Benim attığım yeni videolardan haberdar olun. Zaten bu ikinci video. İlk videomu da iz-, izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Diye bot. Tamam, şunu da alalım.
Michigan eyaletine bir bakalım. Orada da ilginç bir kutlama var. Bir rahip vatandaş
Arkadaşlar yani diğer video devamı beş like'da gelir. Arkadaşlar isterseniz burada videonun sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Diğer videoda görüşürüz. Diğer videoda hayatta kalmaya çalışacağız, savaşacağız. Hadi görüşürüz. Dur, kayıt kapanmadı arkadaşlar.